Cadılar Bayramı konsepti yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an e, şeydeyim. Oyundayım işte. Oyun adını bilmiyorum. İlk Christmas yapacağım. Christmas, Christmas. Şunu alıyorum. Ee, şuradan ben biraz önce oynadığım için oyunu arkadaşlar biliyorum. Ee, çok güzel bir karakter yapmıştım. Ee, şu şunu alacağım. Alacağım. Şuradan da şunu sileceğim. Tamam. Saçımız çok güzel oldu bence. İlk Christmas yapacağım. Ve Cadılar Bayramı'nı yapayım arkadaşlar. Ee, şu Scary'e girdim. Yani korku. Burada pek güzel şeyler yok arkadaşlar. Ee, şimdi bakın Christmas outfit. Yani Christmas kıyafetleri gibi. Şöyle. Ay Christmas mı yapsam ya? Bilemedim. İyi şu an evet Christmas yapacağım. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell rock. Jingle. Şimdi şarkı açacağım. Reklam çıkar diye şey yap açmıyorum. Ama ben de Christmas yapmayacağım çünkü Christmas yapmak çok zor arkadaşlar. Ben şimdi Christmas yaptım iyi videoyu başlatmadan önce. Ondan bayağı zor yani. Şimdi şurada Christmas yeri. Ben de zaten Christmas yeri var. Christmas yeri bravo. Aa, burada şunlar varmış. Şunu seçeceğim. Şunu seçsem mi? Seçtim artık. Hmm. Kuru kafalar ve hayaletler yapacağım. Oo. Çok mu bastırdık biz olayı? Bence oldu arkadaşlar bu kadar. İyi, şimdi Christmas yapacağız. Yaşasın. Çok güzel oldu, böyle oldu yani. Yani. Şimdi arkadaşlar şu an foto yerine gidip de fotoğraf çekileceğim. Hmm. Nerede o foto yeri ya? Foto yeri nerede? Ya? Bir dakika. Şöyle. Burada. Ee, şimdi şurada hemen çekilelim bir fotoğraf. Bir dakika. Ay.
Şimdi beş.